Ben tabii ki hiç iddialı değilim. Sadece işte gereğini yapıyorum zaman gelince. Şimdi de işte Cem hakikaten kardeşim gibi olduğu için onun yanında bir şekilde kendimi var etmeye çalışacağım çünkü çok iyi bir müzisyen. Yanındakiler de öyle gerçekten mükemmel bir ekip. Ben de keyif almaya bakacağım bu akşam. Efendim aslında geçen sezen Aksu'dan bir parça dinledik hı hı. sizden. Ee, neler söylemek istersiniz? Güzel tepkiler aldınız. Yani tabii ki güzel tepkiler aldık. Çünkü çok doğru yerde, doğru bir şekilde kullanıldı parça. Özellikle Sezen Hanım'ın olduğu için zaten. Ya aslında ben şunu samimiyetle söyleyebilirim. Sezen Aksu'nun yazıp e, düzenlediği bir müziği kim olsa zaten bu kadar iyi e, yapar. Benimle alakası yok yani. Müzik kendini dinletiyor, sözler kendini dinletiyor. projede çok çok diye oturdu. O yüzden herkes çok beğendi. Hemen uzak şehire dönmek istiyorum. E, nasıl gidiyor? Güzel gidiyor. İşte konser için buraya geldim. Mardin'deydim. Yarın sabah tekrar gideceğim. Yorucu geçiyor ama işte güzel bir yorgunluk, tatlı yorgunluk. Ee, Projeden ikinci sezonda çok gayet razıyız ve çok daha güzel gideceğini düşünüyoruz. Bir ayağınız Mardin, Mardin'de, bir ayağınız İstanbul'da. Evet, evet. Yorucu oluyor mu sizin için? E, yorucu oluyor haliyle ama işte hani buraya gelirken halini e, görmek için geldiğinden e, mütevellit. O yorgunluk kalmıyor zaten, gidiyor. Peki e, son bölümlerde de aksiyon arttı, e, heyecanda Doruk da evet. neler bekliyor bize? Yani spoiler vermeyeyim tabii ama evet. güzel sahnelerimiz var. E, Keza muhtemelen birinci sezondan, e, nasıl desem, e, aksiyon anlamında birinci sezondan biraz daha e, fazla yararlanacağız ikinci sezonda. O yüzden özellikle bu 37. bölüm çok güzel bir bölüm oldu. Lale Hanım'la konuştuk işte, yapımcımızla. O çok beğendiğini söyledi 37. bölümü. Ben de merakla bekliyorum. Ben de izleyeceğim. İkinci sezon beklentilerin üstüne çıktı mı sizin için şahsi olarak yani şöyle konu değiştikçe tabii insanların bazıları garipseyebiliyor ama e, konunun buraya kadar gelmesi çok normal. E, ben şahsım adına şunu söyleyebilirim ki senaryoyu okurken bazen şaşırıyorum hakikaten. E, çünkü beklemediğim bir yerden vuruyor. İşte o da senaristin kaleminin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. O yüzden bence çok iyi gidiyor. Şu anlara kadar senin çarpıcı en etkileyen sahnenin neydi? En etkileyen sahne tabii ki Bora'nın ölmediğini anladığımız sahneydi. <gülüyor> <gülüyor> Muhtemelen birçok kişi benimle aynı fikirdedir. Öyle. Sokaktan geri dönüşler nasıl oluyor? Ee, gerçeklik algısını yitiren kişiler oluyor mu Ozan Akbaba, dizi kimliği arasında git geller. Yani aslında yok. Sokaktaki insan e, çok güzel karşılıyor, çok samimi yaklaşıyor. E, ama sosyal medyada bununla ilgili bir çarpıklık var tabii ki. Var mı? Efendim yapay zeka sorun. Görüyorsunuz ki evet. devamlı gündemde ama evet. ileride de sizce oyuncular da bir adım atarlar mı? Bir sıkıntı olur mu? Artık işi yapay zeka ile döner mi? İşin yapay zeka ile dönmesi imkansız çünkü o yapay zekayı da kontrol eden bir zeka olmak zorunda. Ben işsiz kalabilirim ama muhtemelen yapımcı kalmaz. Ben işsiz kalabilirim ama muhtemelen yönetmen kalmaz. Yapay zeka ile şimdi artık müzik yapılıyor. İşte ne bileyim daha henüz bir sinema filmi görmedik galiba. Ya da ucundayız ve tam takip edemiyorum onu. Ama olsa bile zaten yapay zekanın yaptığını gösteren bir sürü belirti olacağı için siz şimdilik insan yapısı şeyleri izlemeye devam edeceksiniz gibi görünüyor. Bilmiyorum. Yani öyle bir gün gelir ki belki de ben de yapay zekayla uğraşmaya başlarım. Bilmiyorum. Peki. Ee, ben biraz da normal, aile hayatınızdan konuşmak Buyurun. istiyorum. Ozan Ali daha çok da küçük. Gerçi bir iki seneyi geçti. Siz Mardin'e gidip geliyorsunuz. Evet, evet. Ee, döndüğünüzde baba sen nerelerdesin? Ne yapıyorsun? Gibi sistemler oluyor mu? Nasıl yönetiyorsunuz o süreci? Yani çok özlüyoruz tabii birbirimizi. Ben ama şimdi neredeyse her hafta gidip geldiğim için onun özlemesine çok fazla fırsat bırakmıyorum. Özellikle zaten hep arıyorum. Ne yapıyorsun? iyi misin? Bir şey ihtiyacım var. Zaten annesi ona e, tamamen kol kanat gerdiği için ben sadece boşlukları dolduruyorum. Bir de hani baba özlemi çekmesin diye kendimi hatırlatıyorum. Ha Güzel gidiyoruz şimdi. Neler Çocuk yapıyorsunuz ya. İstanbul'dayken birlikte baba? Valla her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Yani en son işte motorlarla birlikte işte motor sürmeye. Yorucu olmuyor mu efendim? Benim için yorucu oluyor ama onun için olmuyor. <laughs> Maşallah enerjisi de var. Müzikle de uğraşıyorsunuz. Müzikte evet. e, kimden idam alıyorsunuz? Veya sevdiğiniz bir isim var mı? Şu ee, yani ben şimdi sinematik evreni çok severim. O yerden bakarsak Rahman Altın çok başarılı geliyor bana. Cihat Aşkın'ı çok seviyorum ama yurt dışından da Hans Zimmer'in hayranıyım diyebilirim. Berdan Bey'le görüşünüz mü Evet. E, bir telefon konuşmamız oldu. Sağ olsun çok beğenmiş. Performansımı değil Ben de tabii ki çok büyük tevazuyla çok teşekkür ederim hani sizin kadar olmasa da ben de bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Peki Başkanımın efendim. Devamını diliyoruz. Çok, Çok teşekkür, teşekkür ederiz. İyi sahneler. Rica edeceğim. Ardından